Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Vlogun başlangıcını böyle çekeyim dedim. Birazdan yeni aldığım Harley Quinn figürü gelecek ve şu arkamda gördüğünüz yeri falan komple değiştirmeyi planlıyoruz. Yani tam karşıma raf yapılacak büyük ihtimalle. Çok heyecanlıyım. Çok büyük bir Harley Quinn figürü aldım açıkçası. Bayağı büyük bir şey aldım. Hatta sırf o yüzden sizin daha az gördüğünüz şu taraflardan biraz figür boşalttım. Bakalım nereye yerleştireceğiz, nasıl sığdıracağız. Çünkü hem enine büyük hem boyuna büyük hem de ağır bir figür aldım. Bu arada kimse <laughs> sormadan söyleyeyim. Evde normalde böyle görünmüyorum. Bugün video çekeceğiz diye biraz hazırlandım açıkçası. Yoksa evde makyajla gezmiyorum ben de. Bir dönem gezdiğim oldu. Bihter Ziya gibi geziyordum evin içinde. Ama artık bunlar için yaşlandım. Böyle gezmiyorum. İşte aldığım arkadaşım mezatın sahibi bu arada, arkadaşım aynı zamanda. Geliyorlar, şu an yoldalar. Fiyatı zaten dudak uçuklatıcı ama büyük ihtimalle onu ikinci videoda konuşuruz. Her zamanki bütün sosyal medya linklerimi aşağı bırakacağım. Bu video telefonla çekildiği için ses ve görüntü ne kadar fark olur bilmiyorum. Çok fark olursa beni uyarırsınız. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Ne bantlamış ya.
Sağlam olsun diyedir büyük ihtimalle.
Evet.
O kutuyu yukarı kaldıracağım zaten.
Evet, baksana.
Çok büyük değil mi?
Kocamanmış bu arada.
Kocaman. Açıyorum.
Aç aç aç. Arkadaşlar figürü yerleştirdik ama beklediğimden çok büyük. O yüzden hiçbir rafa sığmadığı için şurada duruyor kendisi. İnanılmaz büyük ve inanılmaz ağır bir. Birazcık buraların düzenini değiştirecektik normalde. Arkamda gördüğünüz yerin falan. Siz buraları her zaman aynı görüyorsunuz ama şuralarda falan da bir şeyler var bende. Şu an işte bu arkadaş her yeri kaplıyor. Bu bayağı büyük bir figür ve dediğim gibi bununla ilgili bir video daha çekeceğim. Ama şu an için kendisi burada oturacak ve ben de masada kalmaya devam edecek. Normalde şuraya şu motorlu olanın yanına koymak istiyordum ama pek mümkün değil. Rafa koyamayacağımız kadar büyük ve ağır. Özellikle ağır olması çok büyük sıkıntı. Düşüp kırılması riskini göze alamam. Heykeller kırılır arkadaşlar. Heykellerin materyalleri plastik değildir. O yüzden ben bunu kırma riskini göze almak istemiyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Şurada duruyor.
Bayağı büyük gördüğünüz gibi. Bunu ben altı aydır falan bekliyorum. Eskisi kadar sık figür almamın sebebi bu figür. Biraz pahalı çünkü. Ama bayağı büyükmüş yani, öyle söyleyeyim. Benim beklediğimden çok daha büyük bir figür geldi. Bakalım. İşte bu video biraz kısa olacak ama merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa aşağı soru olarak bırakabilirsiniz. Şimdi çektiğim görüntülere baktım. Heyecandan neredeyse hiçbir şey çekememişim. Sabahtan beri elim ayağıma dolaşıyor. Bir yerlere bir yerlere vuruyorum. Saçma sapan hareketler yapıyorum. Çok heyecanlıydım. Çok beğendim. Geldiği için çok mutluyum. İlk vlog denemesi olarak çok başarılı olmadığını düşünüyorum. Ama bakalım hoşunuza gidecek mi? Zaten tahminimce video biraz kısa olacak. beş altı dakika olur diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi burada amacım figürlerin nasıl geldiğini, nasıl taşındığını falan görmenizdi. Özellikle büyük figürler üzerinde konuşuyorum. Çünkü bunlar gerçekten ağır ve büyük ürünler. Yani şöyle söyleyeyim. Öbür en pahalı figürüm benim dört bin dolar olan figürüm bundan daha hafif ve daha küçük. Yani rafa sığabiliyor. Bunu mesela hiçbir şart altında rafa sığdıramadık biz. Ve düşüp kırılmasını hiçbir şekilde isteyeceğiniz ürünler değiller. Bir, çok pahalı, iki, bulmaları çok zor. Bu da mesela limitli bir ürün. Ayrıca mesela ne kadar çok mesela dedim. Ayrıca ben ekstra raf almıştım bunun için ama rafa sığmayacağı için rafları başka bir şekilde değerlendirmem gerekecek. Her zaman planladığınız gibi gitmiyor. Bu tarz ürünleri rafa koymak her zaman mümkün değil. Risk almayı tercih etmiyorsanız. Çünkü daha önce duydum mesela birinin koleksiyonu komple raftan düşüp kırılmış ve burada beş on bin liradan bahsetmiyoruz arkadaşlar. Milyonluk koleksiyondan bahsediyorum. Yani bunlar düşüp kırılmasını göze alacağınız, en azından sizin hatanızdan dolayı, tabii ki de insanlık hali düşüp kırılabilir ama yani düşüp kırılmasını göze almak isteyeceğiniz ürünler kesinlikle değiller. Şu an benden çok gözüm ona kayıyor. Çok güzel oldu ama burada kalır mı, başka bir çözüm üretmeye çalışırız emin değilim. Çünkü yere koyamam. Evde iki tane ufaklık var bizim, bir kedimiz bir köpeğimiz var. O yüzden yerde durması bizim açımızdan mümkün değil. Ama yukarılara da sığmıyor ve ben rafta bunu koyup risk almak istemiyorum. Çok ağır bir ürün oldu çünkü. Şu an için böyle duracak gibi duruyor. Bakalım neler olacak. Eks kafalarını yanına koydum şu anda da. Ekstra iki kafası daha var. Ben bunu beğendiğim için şu anda bu duruyor. Bu arada o Bitcoin gibi görünen sarı şey bu figüre ait değil. O benim. Ben öylesine koydum onu oraya şu anda. Dediğim gibi çok uzun bir video olmayacak ama umarım hoşunuza gider. Umarım figürlerin nasıl yerleştirildiğini, nasıl kurulduğunu görmeyi seviyorsunuzdur. Bir sonraki videoda detaylı olarak inceleriz veya bilmiyorum başka bir şey çekeriz. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.